Ramazan ruhu ile ilgili bir kelime söyler misin?
Yani insanların nefsini daha çok e, terbiye ettiği güzel bir dönem işte.
Biliyorum beni çok linçleyeceksiniz ama kendimi detoksta hissediyorum her konuda, yani huzur buluyorum.
Oruç tut, sıhhat bul. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifidir.
Birlik, beraberlik, kardeşlik.
Maneviyatın yüksek olduğu ama Ramazan'da insanların biraz daha böyle takvaya yakın olduğunu hissediyorum.
Rahmettir Ramazan.
Medeniyet, insanların hoşgörüsü, bonkörlük, insanların birbirlerini davet etmesi, birbirlerine karşı aşırı hoşgörülü olmaları, çok ikramkar olmaları, bu bizi mutlu ediyor.
Ramazan arınmadır benim için. Temizliktir. Gerek olsun kalp, gerek olsun zihin, gerek olsun vücut, gerek olsun nefis. Her şeyden arınmadır Ramazan.
Açlık hocam. Can çekişiyorum hocam resmen. Çok zorlanıyorum yani Ramazanlıkta. Şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi antrenmanlara başladım. Bazen bir iki gün oruç tutuyorum. Kendimi <laughs> alıştırmaya çalışıyorum.
Ramazan ruhu deyince aklıma açlıkla imtihan geliyor. Aç insanların halinden anlama.
Açlık. Oruç tutarken yani oradan öğrenmem gereken bir şey varsa hani o an aç kalan insanlar nasıldır, ne çekerler onu çok iyi anlıyorum. Seviyorum ama Ramazan ayını her şeye rağmen.
Birlik, beraberlik, yani akrabalar, mahalledeki insanlar çok güzel bir ruh. Yani Ramazan çok ayrı bir ay. Ben en sevdiğim aylardan birisi Ramazan'dır yani.
Ramazan'ın ruhu on bir ayın sultanı. Aç olan insanların halini anlamak. Siz ne kadar anlatırsanız anlatın, tok olan birisi açın halinden atalarımız demişler anlamaz.
Sabır.
Oruç tutmak, sonra Kur'an okumak.
Ramazan ruhu insanın özünde ve içinde olmalıdır.
Teravih namazı. Ee, Ramazan insanlarda genel olarak yardımlaşmayı ve merhameti açığa çıkaran bir şey aslında. Ramazan ruhu ile ilgili bunu söyleyebilirim.
Dayanışma, birlik, beraberlik.
Sahur diyebilirim.
Yardımlaşmanın, dayanışmanın, yoksul insanları anlamanın ama sadece bu bir ayla kalmasın, yani bir ömre sığdıralım. Sürekli yardımlaşmayı ve dayanışmayı bir ömre sığdırırsak zaten sorun bitecek.
Oo, eski Ramazanlar nerede? Kurban olayım o günlere. Nerede o günler?